Çok güzel yağmur başladı.
Baba.
Evet. Yerimizi aldık.
Ucunu bana ver.
Biraz da rüzgar var ya, uçmaz inşallah.
Çok öne gitme ama.
Ayağı aç.
Biraz orada çok az bir şey kaldı. Biraz gel.
Tam çek geriye biraz o zaman.
Nasıl? Girip çıkma payı.
Tamam. Hayatım şunu karşıdan bir tutsana.
Geliyorum.
Şunu birazcık tam ortalayalım. Şöyle tut. Şurayı şöyle aç şimdi. İyi, rüzgar kaldırmadan serdik çadırı. Hi. How are you? Yes. Love Valley. Yes. Hayatım şu içeri girip ayaklarını düzeltebilir misin? Biraz daha hava basacağız.
Basayım bekle.
Yorulduysa ben alayım.
Olabilir.
Değişelim mi?
Gel.
Havası yeterli herhalde hayatım ya.
Yeterli.
Borular sert, tamam.
Ben burayı bir sileyim hemen. Aa, bu uçacak gibi.
Kazıklarını çakacağım hemen ben bunun, yoksa havalanacağız vallahi.
Aynen. Ben hemen sileyim be.
Sen içeriği sil o zaman. Ben de kazıkları halledeyim.
Tamam.
Öbür tarafını çevir aşkım. Heh. Yavaş yavaş yavaş, elini vurma. Aferin. İçeride işler nasıl gidiyor?
Az kaldı. Anneciğim ayakkabınla girme artık. Orayı sildim gel.
Sus mu kalacağız?
Su var anneciğim. Niye susuz kalalım?
Kasayı da al hayatım. Onu oraya mı koysak acaba? Hayatım içeriden fermanı şey yap, sen kapat. Girişi tek taraflı verelim çünkü Ceylan yapacak.
Kapattım.
İçeriden çekebiliyor musun orayı?
Burada fermuar
Şurayı takip edeceksin hayatım. Hayatım bez var mı be?
var.
Nemli ya da ıslak mendil.
Getireyim. Sen bunu al köşeye koy.
Bunlar şurada dursun.
Bir tane daha vereyim mi?
Teşekkür ederim. Şuraya kızım, buraya getireceğiz. Yavaş yavaş ayağını düşürme. Heh, tamam.
Hayatım onu ver de güneşe koyayım bu. Onu versene elindekini.
Tüpü mü?
Yok.
<laughs> Patla, patlamayalım hayatım.
<laughs> Bunu buraya koyalım anneciğim.
Sonra bu yastığı şey.
Evet, ayağını çek Razan.
Bu da burada şişsin. Oo.
Dur, şunu örteyim.
Şurada. Ha, onu mu Sercan? Tutayım ucundan.
Şöyle çaprazda da örtebilirsin.
Oh.
Bu da diğer tarafı.
Biraz daha Nur. Ver.
Anne bir bu
Tamam. Sen aç.
Getir kızım, şuraya koyalım. Ya da orada dursun, tamam. Bunu da şöyle.
Anne. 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 Burada koyalım.
Evet aşkım, bunları buraya dizelim. Şunu da şuraya koyalım.
Sanırım ki.
Sığar sığar, hepsi sığar.
Ben birazcık da burada ver bence.
Al sen koy aşkım o zaman. Bunları ne yapacağız Ravzanur biz?
Yaksa.
Yakacağız, ısınacağız. Ve üşümeyeceğiz değil mi kızım?
Suya da koyar.
Al bu küçüğü de sen koy. Hayatım bakalım vallahi sobayı deneyeceğiz. İnşallah iyi yanar.
Herhalde yanar.
Yanar mı diyorsun kızım?
Herhalde. İyi yanar gibi duruyor.
Ateşi gördü hemen şey yaptı ha.
Şuranın bir kaçalım.
Hayatım tavuklar. Sen ne alemdesin hayatım?
Az kaldı. Bir domatesle şey doğrayacağım. Soğan.
Soğanla domatesi getirdin mi?
Hı hı, getirdim.
Bu yanında mı?
Yanımda.
Tamam. Arabadaysa getireyim diyecektim ya.
Yo yo doğradık hepsini. Tamam.
Ben de mat alayım. Ay mat diyorum.
Güzel olmuş mu kızlar? Gördünüz mü?
Bir söyleyeyim mi? Harika olmuş. Yemin ederim.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
Beğendin mi Ravzan? Nasıl olmuş tantuni?
Ravzanur sevmiştir ya. Değil mi kızım?
Arada da kedi dostlarımızı besliyoruz.
Kalan yemeği kedilere vereceğim ben eğer çocuklar yemeyecekse.
Ben yemeyeceğim.
Tuana doydun mu sen?
Doydum.
Kalanı kediye verelim.
Kedi maması getirmişti Ravzanur. Onunla biraz doydular.
Olsun biraz et yesin değil mi aşkım?
Siz nerede koydunuz o kedi mamasını?
Hepsini de öptüm.
Çantamızdaydı.
Yavrular burada. Gel. Gel gel gel. Gel kızım gel kızım. Gel kızım gel. Gel. Hayatım başka varsa getirsene tavuktan.
Başka tavuktan varsa hayatımda dedi.
Al canım.
Baba.
Getir kızım getir bunu. Ver aşkım. Sen bana bunu ver. Sen de bunu al. Şu boş tabağı al kızım. Aferin sana. Gelin yavrular. Kurban olurum size gelin. Heh.
İyi böcek verdi ya dedi.
Ekmek arası tantuni. Hadi size afiyet olsun aşklar.
Kediyle köpek yan yana bak, görüyor musun hayatım? Kediciklerin karnı doydu ama bayağı yediler.
Evet.
Ya aslanım sen de ye koçum. Çok güzel yağmur başladı.
Evet.
Sesi dinle.
Harika.
Yağmur gösteriyor muydu bugün?
Hiç bakmadım.
Hayır.
Yağmur yağmadan.